Yarın da sevgililer günü, serseriler günü. He? Sevgili ne demek ya? Allah Allah! Sevgili demek nikahsız demek ya. E ben nikahlıyım da karımı sevemez miyim? Karını seveceksin tabii. Ona kimse ne diyen var? Sen ne yapıyorsun? Nikahlı olmayan bir kıza çiçek hediye alıyorsun. Seni seviyorum diyorsun. La selamun aleyküm diye denmiyor da seni seviyorum denir mi ya? Ya hoca efendi benim hanımım var da yarın sevgililer günü hanımıma çiçek alsam olur mu? Olmaz. Hediye olmaz. Ya ne var, karım bu benim. Başka gün al efendim. Biz sana ne dedik? Hindiyi Noel'de yeme dedik. Başka gün ye demedik mi? Bunu da gavurlara benzemek için, bu sevgililer günü de bir papazın çıkartması. Karıştırmayın bu gavurlara benzemek işini ya. Sen böyle sevgililer günü, deliler günü, manyaklar günü devam edersen orada görürsün mezarda sen. Sen böyle durumun iyiydi görmüyorum yani. Sana diyecekler, peygamberin kim? Sallallahu aleyhi ve sellem. Kime uydun? Kimin sünnetine tabi oldun? Kimin yolundasın? Sual cevap. Sen bu vaziyette kime uydun? Papazlara uydun ya. Papazların modalarından yapmadığın bir şey bırakmıyorsun ya. Noel'de varsın, sevgililerde varsın, analarda varsın, babalarda varsın. Ne işin var analar günü, babalar günü? Bir güne indirdiler ki öbür günlerde ne yaparsan yap demek için. Bu işler bizi bozar, bozdu zaten.